Arkadaşlar merhaba. 14 Aralık 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bir tane bedelli sermaye artırım kararı alan bir şirket var. Vakıf Finansal Kiralama AŞ. Şimdi mevcut sermaye şirketin 1 milyar, ulaşılacak sermaye de 2 milyar olacak. Eğer bu bedelli sermaye artırım başvurusu onaylanırsa %100 oranında bedelli sermaye artırım arkadaşlar. Şirket 14 Aralık 2023 tarihinde yönetim kurulu toplanıyor ve böyle bir karar almışlar. Umarım hayırlı olur. Bundan sonraki süreçte SPK'ya başvuruları takip ediliyor olacak. Satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklama da şöyle. Vakıflar Bankası tarafından süresi içinde satılamayan payların satın alınacağına ilişkin taahhüt verilmesine karar verilmiş. Yönetim kurulu bugün karar almış arkadaşlar. Bedelli sermaye artırımı. Vakıf Finansal Kiralamaya bir bakalım. Bugün nasıl fiyatlanmış? Vakıf Finansal Kiralama bugün %2.4 yükselmiş. 4.85 TL'de fiyatlanmış. Şu yeşil çizgi 200 günlük hareketli ortalama 4.13 TL'den geçiyor. Şu kırmızı çizgide 100 günlük hareketli ortalama 5.59 TL'den geçiyor. Şu anda altına hisse düşmüyor esasında arkadaşlar. Burası 4.76. Burayı yine test etmiş. 13 Aralık'ta dün etmiş ama buranın altına düşmemiş. Şurada bir boşluk bırakarak çıkmıştı. Buranın seviyesi 4.40. Hisse de şurada 1 Kasım'da aslında bir miktar burası kapanmış. 4.57'ye kadar sarkmış. Zirve Vakıf Finansal Kiralamada 1 Eylül 2023'te 6.97 görülmüş. Eski zirvesine ulaşması için de %43 yükselmesi lazım arkadaşlar. Şu anda hissenin görmüş olduğu seviyeler 28 Temmuz 2023'teki fiyatlarında. Fibonacci'ye göre alt destek 4.5 TL, direnç de 5.09 gözüküyor. Evet, Vakıf Finansal Kiralamanın bedelli sermaye artırım kararını sizlerle paylaşmak istedim. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.